Telegram üzerinden okundu veya görüldü bilgisi nasıl kapatılır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Telegram'da bir mesaj gönderdiğinizde mesajınızın köşesinde ilk başta tek tik görürsünüz. Daha sonra çift tike dönüştüğünü fark edersiniz. Telegram'da düşündüğünüz gibi 3 adet bildirim şekli gönderildi, iletildi, okundu şeklinde değildir. Telegram gönderdiğiniz mesajın bilgisini size iki şekilde sunar. Gönderildi ve okundu şeklinde. Peki bunu nasıl kapatabilirsiniz? Telegram uygulamasına girin, sağ üstteki 3 nokta menüler simgesine tıklayın ve buradan ayarlar seçeneğini seçin. Sonrasında hesap yazısına tıklayın. En üstteki gizlilik butonuna tıklayın. Okundu bilgisi yazısının yanında bulunan butona basarak kapalı hale getirebilirsiniz. Telegram okundu bilgisi bu şekilde kapanmış olacaktır. Aynı adımları takip ederek de okundu bilgisini tekrar aktif edebilirsiniz.